Bakın bu adam iyilik gördüğü kişiyi acımasızca bıçaklayarak öldürür ve arkasını dönüp ağır adımlarla uzaklaşır. Ancak farkında olmadan yıllardır derin uykuda bekleyen karanlık bir gücü de uyandırmıştır. Ceset bir anda titrer, soğuk bir rüzgar esmeye başlar ve ölü bedeni saran zırh kendi kendine parçalanarak büyük bir gürültüyle adama doğru ilerler. Zırh parçaları hızla bedenine yapışır, derisiyle kaynaşır ve kanını acımasızca emmeye başlar. Tatmin olduğunda durur. Ardından zırhın üzerinde tek bir göz belirir ve buz gibi bir ses yankılanır. Yaşlı adamın kanı gerçekten iğrenç. Zırh yalnızca konuşmakla kalmaz, insanların düşüncelerini de okuyabilir. Aslında bu zırh, eski bir şeytan kralının ruhunu içinde hapseden lanetli bir mühürdür. Onu mühürleyen, kızıl saçlı hayalet olarak bilinen iblis tanrısıdır. Normalde savunma halinde olan bu zırh, saldırı moduna geçtiğinde insan benzeri bir forma dönüşür ve yıkıcı gücünü serbest bırakır. Yıllarca uykuda kalan bu lanetli zırh sonunda kendine uygun bir taşıyıcı bulur, onun kanıyla beslenir ve efendisi olarak kabul eder.